Evet, merhaba sevgili dostlar. Kripto Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Kripto Havadis olarak kripto paraları, airdropları, whitelistleri ve kripto paralarla ilgili son dakika gelişmelerini paylaşıyoruz. Yine Twitter adresimizde kripto paralarla ilgili son dakika haberlerini paylaşıyoruz sevgili dostlar. Hem Kripto Havadis Twitter adresini takip ederek kriptolarla ilgili son dakika haberlerine ulaşabilirsiniz. Kripto Havadis YouTube kanalımızı takip ederek de son çıkan kripto paralarla ilgili bilgilere, airdroplara, whitelistlere ve ön satışlara ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz kripto paraları tanıtıyoruz. Bugün size Sandbox'ı anlatacağız. Gerçi Sandbox'ı herkes bilir ama yine de bizim kataloğumuzda yer alsın istedim. Önemli olan Sandbox'ın amacının ne olduğu, onları anlatmak sevgili dostlar. Sandbox biliyorsunuz, şöyle etiketleri açarsam daha iyi olur. İlk önce Play to Earn olarak çıkmış. Yani oyun olarak çıkmış. Oynayarak kazanan olarak çıkmış. Daha sonra da Metaverse etiketi de almasıyla birlikte, Metaverse dünyasının isimleşmesiyle birlikte diyelim. Bu iki sektörde de, iki etikette de hem Play to Earn hem de Metaverse kısmında liderlerden bir tanesi. İşte Axie, Mana gibi. Üçüncü olarak da Sandbox. Bu Metaverse dünyasının en değerli kriptolarından bir tanesi sevgili dostlar. Tabii bu normal bir oyundu. İşte kriptolarla birlikte kriptoya açıldı. Daha sonra Play to Earn etiketinin gelmesiyle birlikte evet ben oynayarak kazanan bir oyunum dedi. Daha sonra Metaverse evren mantığı gelince de zaten ben bir evren içindeyim dedi. Böyle bir proje arkadaşlar. NFT'yi zaten biliyorsunuz. Karakterleri NFT veya itemleri NFT olarak alıp satabiliyorsunuz. Gaming sektörü, oyun sektörü zaten başlık yaratıcı. Bu çok önemli değil. Ve Ethereum ekosisteminde olan bir coin arkadaşlar. Ethereum ekosisteminin yanında olmasıyla birlikte Solana ve Polygon ekosisteminde de mevcut. Toplam 3 milyar arzı var. Toplam 3 milyar arzı her zaman bunu ne yapacaktır? Yukarı yönlü fiyatlayacaktır sevgili dostlar. Şöyle bir ATH'ına bakalım. 8.44 dolar civarındaymış ATH. Şu an 1.23 dolarmış arkadaşlar. Yani ayı piyasasında olduğumuzu düşünürsek gerçekten ne arkadaşlar? Burada ciddi bir fiyatın geri çekildiğini görebiliyoruz. Marketlere baktığımızda zaten bir şey söylemeye gerek yok. Tüm büyük borsalarda listelendiğini ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Ayı piyasası geçtikten sonra büyük ihtimal tekrar eskisi kadar olur mu bilmeyiz ama bu fiyatlardan daha ciddi bir şekilde yukarıya çıkacağını ne yapabiliriz sevgili dostlar? Görebiliriz. Tabii Metaverse Play to Earn projeleri derken bu geçen senenin popülaritesi tokenlardı.
Tekrar 8 dolarlara gider mi bilmiyoruz ama dediğimiz gibi bir ayı piyasası olduğunda tekrar fiyatlanması olur arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 1 milyona yakın takipçisi var. Zaten Twitter adresi de sürekli güncel arkadaşlar. Şöyle istiyorsanız hemen şuradan bir sign yapalım. Bir MetaMask'la bir cüzdan bağlaması yapalım. Nasıl, içerisi nasıl ona bir bakalım istiyorsanız. Hazır projeyi bu kadar detaylı bir şekilde anlatmışken. Normal MetaMask benzeri bir cüzdanla yetki vermeniz lazım sevgili dostlar. İsmimiz neydi? Kripto. Şunu yazalım. Mail adresimiz kriptohavadis.com gmail.com arkadaşlar. İsmimiz de Kripto Havadis olsun. Evet. Şöyle continue diyoruz. Tekrar cüzdandan yetki isteyecek bize. Evet, şöyle bağlandık. Bir tane password oluşturmamız lazım. O kendi kendine bir password oluşturdu tabii. O bizim passwordumuz değil. Kendi kendine bir password oluşturdu. O da çok ilginç. Şöyle save diyoruz arkadaşlar. Hiçbir zaman diyelim. Buradan Sandbox'ta biliyorsunuz arazi de satın alıyorsunuz. Buy land deyip arazi de satın alıyorsunuz. Mesela Buy Land'e bakalım. Burada satılan araziler var. İşte ada, biz nasıl ada parsel konuşuyorsak normalde emlakçı arkadaşlar bilir. Burada da ada parsel olarak satıyor. İşte 1.22 Ethereum veya işte 1.22 Polygon, 1.3 Ethereum gibi fiyatlarında gayet ciddi olduğunu görebiliyoruz. Tabi Sandbox'a, Box'a artık <laughs> nasıl derseniz Türkiye'deki firmaların da buradan araziler satın aldığını bilebiliyoruz sevgili dostlar. Yani burada farklı işte satılan low to high var mesela. Burada düşükten yükseğe veya high to low'a bakalım. Tam tersi de olmuş olabilir. Evet, 1000 dolar 1 milyon Ethereum'a satılan yerler varmış mesela burada. Böyle arazilerde ne yapabiliyorsunuz? Satın alabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabi burada sezon 3'teyiz. Sezon 2, sezon 1 falan vardı. Biz sezon 3'te bir creator avatar oluşturalım istiyorsanız. Burada SAND token alabilirsiniz. SAND token ile birlikte alım satımlar yapabilirsiniz. Ethereum ağında olduğu için hani alım satım komisyonları Ethereum ödenecek arkadaşlar. Şuradan herhangi bir karakter alabiliriz. Çok önemli değil. Şöyle çirkin bir karakter alalım. Şöyle Save Change dediğimizde artık karakterimiz de hazır olacak arkadaşlar. Burada çeşitli işte haritalarla ilgili kazandığınız ödüller, cüzdanınızda neler var, tokenları stake etmek istiyorsanız onlarla ilgili her şeyi ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Görebilirsiniz sevgili dostlar.
Elinizde token varsa dediğim gibi o tokenları zaten alım satımlarda kullanıyorsunuz. Item almak için NFT'leri kullanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ilginç bir proje. Şöyle marketine bakalım. Markette işte mesela neymiş bu salon, o Batı Teksas'taki salonlar var. İşte masalar var, sandalyeler var. Bunları da ne yapabiliyorsunuz? Kendi kurduğunuz harita içinde şey yapabiliyorsunuz. Yine burada oyunu indirip oyun içinde kendi kurumlarınızda ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle map'a bakalım. Harita kısmına bir bakalım. Harita kısmında alanları gösteriyor. İşte bu haritalarda demin gösterdiğim işte satılık matılık haritalar var ya, o alanlar arkadaşlar. Burada About kısmında ne yapabiliyorsunuz? Detaylarını görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Böyle ilginç bir proje. Tabii oyun içine girdikten sonra siz daha detaylı ne yapabilirsiniz? Detayları görebilirsiniz. Böyle eğer bu oyunu oynayacaksanız mutlaka Discord kanalına katılın arkadaşlar. Discord kanalında daha çok paylaşıma, daha çok fırsatları ne yapıyorlar sevgili dostlar? Ulaşabiliyorlar. 6 gün sonra yeni sezon başlayacak ve yeni oyunu oynayabileceksiniz. Biraz oyun içini göstermek istedim ama herhalde eski sezonlara bağlanamıyoruz gibi geliyor. Şöyle Minecraft tarzında bir oyun arkadaşlar bu. Burada belli görevler var. O görevleri yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Onun karşılığında da çeşitli ödüller kazanıyorsunuz. Hem oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi hem oynarken kazanabiliyorsunuz. Hem de burada fırsatları yakalayabiliyorsunuz. Tabi burada şöyle bir durum da var. Oynayarak kazanmanın yanında hani belli bir hedef ulaşmak için para da harcayabiliyorsunuz. Orada o ayarı iyi ayarlamanız lazım. Ya kardeşim bu kadar oynuyorum ama az kazanıyorum. Aa, şunu da alayım, bunu da alayım. Demek ki gösterdiğim gibi markette. Ha şunu da alayım, hay bunu da alayım deyip ne yapabiliyorsunuz? Paraları daha da çok <laughs> harcayabiliyorsunuz. Onlara dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi yeni arena 6 gün sonra başlayacakmış. Siz bu videoyu izlerken belki de başlamış olursunuz. Buradan tekrar oyunu indirip girebilirsiniz. Yine Creative'de burada oyunun build versiyonlarını indirebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz. Şunlar neymiş bir de bakalım şöyle. Bir de şöyle yüzeysel geçelim. Mesela Apple on Free Now diyor burada. Burada işte formu doldurarak ekibe tekrar ekip katılımı yapabiliyor musunuz? OpenSea'de dediğim gibi arazileri buradan da satın alabilirsiniz. NFT marketten de satın alabilirsiniz. Böyle bir proje. Kendi tokenlarınız boşta durarsa eğer burada stake yapmak çok mantıklı arkadaşlar. İşte oyun oynamadığınız zamanlar veya o tokenlarla ilgili işte alım satım yapmadığınız zaman burada ne yapabilirsiniz? Burada stake yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca böyle. Kısaca bir kendine ait evreni var. Bir oyun mantığıyla. Tabii biz burada bu hazır buna bahsetmişken Metaverse'ten de biraz bahsedelim. Metaverse'te bu tür biliyorsunuz çok proje çıktı. Lakin toplasak herhalde 20 tanesinin anca böyle bir evreni vardır herhalde. Tabii evreni olan projelerde burada ne yapıyor? Yükseliş trendine giriyor. Dediğimiz gibi Sandbox'ta kurumsal yatırımcıların yatırımı var. Ayrıca kurumsal yatırımcıların arazisi var arkadaşlar. O yüzden kolay kolay böyle yıkılacak gibi durmuyor. Ama dediğim gibi kötü bir yönetim veya işte herhangi bir denetleme neticesinde fiyat geride çekilme ihtimali de olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii Sandbox'ı konuşurken 8 dolarlarda içeride kalmış arkadaşlarla da konuşmak lazım. Burada iki tane kötü durum var aslında. Birincisi zaten ayı piyasasında olmamız arkadaşlar. İkincisi de Metaverse etiketine tıklarsak mesela şurada bir ton Metaverse projesinin piyasada olmasını söyleyebiliriz. Burada dediğim gibi belki sadece 20 tanesinin kendine ait bir evreni vardır. Gerisi hepsi hikayedir gerçi. Tabi burada bu 20 tanesinin evrenin olması Sandbox'a şu anlık faydalı. Ama bu Metaverse dünyasında hani evren üretecek Metaverse dünyalarında, Metaverse coinlerinde mesela Bloktopia'nın bir evreni yok. Bloktopia biliyorsunuz bir sıralar çok şişirilmişti, çok pompalanmıştı. Mesela Bloktopia'nın evreni devreye girerse bu da paranın, örnek veriyorum, Bloktopia tarafına kaymasına neden olur. Burada öyle de bir sıkıntı var. Dediğim gibi kripto özellikle bu Metaverse projelerine çok böyle yatırım yapmakta fayda var. Lakin de çok para yatırmamak lazım. Daha bu Sandbox, işte Mana gibi projeler, hani oynayarak kazanabildiğiniz projelerde hani oynayarak kazanmanız daha mantıklı. Tabii ki alıp satmanız lazım ama bu iş bir sonraki boğa piyasasında daha da çılgına dönecek. İşte Talk to Earn, Move to Earn, Play to Earn gibi başı ne oldu önemli değil, sonu earn olan bir ton projeler var arkadaşlar. İşte belki şu an evrene açık olup da bir boğayı bekleyen bir ton projeler. O yüzden biraz daha temkinli olmak lazım diye düşünüyorum. Yoksa proje kötü değil. Sadece rakibi çok. O rakiplerine ne yapması lazım arkadaşlar? Yeniliklerle yetişmesi lazım diye düşünüyorum. Sandbox ile ilgili düşüncelerimi söyledim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.